Mevsim normallerinin üzerinde olacak. Sıcaklığın hafta sonu da ortalamaların üzerinde seyretmesi bekleniyor. Migren ataklarına karşı yeni bir ağrı kesici yöntemi kullanılmaya başlandı. Ağrı piliyle hastalar atak geçirdiklerinde ağrılarını kendileri dindirebilecek.
Pille olan bağlantı.
Migren tedavisine yeni bir dönem başladı. Migren atağı geçiren hastalara takılan pille ağrı %80 oranında azaltılabiliyor.
Bir sinir üzerine elektrot yerleştiriyoruz. Ve kalçanın üzerine de bir pil yerleştiriyoruz ve elektrotla pil arasında bir bağlantı kuruyoruz. Daha sonra sistemi kapalı hale getiriyoruz ve sadece bir kumandayla hasta baş ağrısı atağı başladığında pili aktive ediyor ve pil yolladığı akımla o sinirin üzerinde bir ileti bloğu meydana getiriyor. Yani sinirin ağrıyı iletmesini durduruyor ve dolayısıyla da baş ağrısı atağı geçiyor.
Peki ağrı pilleri nereye takılıyor ve nasıl çalışıyor?
Olan sinirimiz şurada ensenin ortasından gelir ve iki dala ayrılır. Tam iki dal alacak şekilde elektrodu şu giriş yerinden yerleştiriyoruz ve ucunu enseden sırtından aşağıya doğru indiriyoruz. Kalçasına da pili yerleştiriyoruz. Bağlantıyı sağlıyoruz ve tamamen sistemi kapalı haline getiriyoruz. Yapılan işlem sadece bu kadar. Daha sonrasında hasta istediğinde bu uzaktan kumandayla pilinin üzerine gelerek, kalçasındaki pilin üzerine gelerek sistemi aktive ediyor. İstediği zaman da sistemi durdurabiliyor.
Türkiye'de ilk kez ağrı pili takılan hasta 50 yaşındaki Gül Beşen. Ağrılardan kurtulacağı için çok mutlu.
Lokal anestezi olması gerekiyordu ki girdikleri sinirlere verilen uyarıları hissedebilmem, hocama cevap verebilmem için. Bunlar da geçici ağrılardı yani. Hani daha sonraki geçecek migren ağrılarını düşünürseniz çok önemli değildi ama hiçbir şey hissetmedim desem olmaz, hissettim ama az ağrılardı, dayanılabilecek, sonunu düşününce iyi olacak ağrılardı.
Uzun süren ilaç tedavilerine cevap vermeyen migren hastalarında uygulanabilecek bu yöntemin masrafları Sosyal Sigortalar Kurumu tarafından karşılanıyor.
Elektrodun ucunu buradan şurada bir küçük lüp yapıyoruz.
Sayın seyirciler.